Dedim ki tamam jülyen salatayı yapalım ama bilin ne oldu? Jülyen bıçağımı bulamadım. Büyüklere oyuncaklar diye tarif edilen şeyler vardır ya. Böyle doğradığınız zaman kabağı çocuklar da salatalık mı yiyorlar, kabak mı yiyorlar pek fazla çakmıyorlar durumu. <laughs> Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Bugün kanalda salatalarla devam ediyoruz. Son paylaştığımız salata tariflerinde dediniz ki Hatice bunlar çok güzeldi. Böyle devam et koçum. <laughs> O zaman dedik salatalarla devam edelim. Bugün blogda aslında jülyen salata olarak geçen menülerin arasındaki bir tarif. Benim çok sevdiğim bir tarif. Yıllarca annemle her misafir soframıza yaptığımız bir tarif. Dedim ki tamam jülyen salatayı yapalım ama bilin ne oldu? Jülyen bıçağımı bulamadım. <laughs> Jülyen bıçağımı bulamayınca dedim ki biz bunu spiral salataya dönüştürelim. Spiral aletimiz var. Tamam, malzemeleri sayarak başlıyorum. Sonra olayın esas mantığını anlatacağım. Salatalığımız, havucumuz, kabağımız, dereotumuz, iki tane aslında 1,5 tane limonumuz, tuzumuz, zeytinyağımız. Esas tarifte kuru fesleğendi ama artık beni tanıdıysanız her salata tarifine, her yemek tarifine kullandığım bir baharat karışımım var. Sevdiğim baharatları nane, kekik, pul biber var. İsterseniz fesleğen koyabilirsiniz, isterseniz siz de sevdiğiniz baharatları koyabilirsiniz. Şimdi ilk önce birazcık aslında spiral aletinden de burada bahsetmek istiyorum. Hani büyüklere oyuncaklar diye tarif edilen şeyler vardır ya, erkeklerin motorları vardır. Kadınların da mutfak aletleri vardır. Bu da benim yıllar önce gene portakal ağacına çekim yaparız diye aldığım, sonra bir köşede mahzun mahzun duran spiral aleti. Spiral aleti nasıl şeyler yapıyor? Şuradan daha önceden doğradıklarımı göstereyim. Bir tane size yaparak da göstereceğim ama salatalığı ya da bir sebzeyi koyuyorsunuz. O da size böyle işte böyle sonra kopuyor onlar. Ya da havuçlarda böyle şirin spiraller yapıyor. Ben bunları önden yaptım ve o sırada hayatı sorguladım. Neden bu kadar uzun bir şey yaptın Hatice diye. Ama yapması keyifli. Bu da bizim demek ki mutfakta eğlenceli şeylerden bir tanesi. Size birer tane ufak havuç, kabak ve salatalık getireceğim ve nasıl yaptığımı göstereceğim. Önce şunu göstereyim. Altta bir tane haznemiz var. Kenarlarda ayarlarımız var. Altta bıçak türleri var. Yani çok ince doğrasın isterseniz 3'e getiriyorsunuz. Biraz daha geniş aralıklar olsun derseniz, evet şuradan da 3. Hayır 4'müş. Pardon, 4 tane bıçak varmış. 4, 3, 2 ve en genişi 1. Ama biz iyice ince ince yapmak istiyoruz.
O yüzden en son ayara getirdik. Neyle başlayalım? Kabakla başlayalım. Kabağı şuradaki üçgene oturtuyorum. Üçgen mi prizma mı? Ki oynamasını istiyorum. Kapatıyorum. Bastırıyorum. Ve döndürmeye başlıyorum. Ben bastırdıkça o da doğranmaya başlıyor. Kalan parçayı alıyorum. Sonra bir tane havucu koyalım. En düzgün kısmını alta oturtursanız, çünkü yana doğru devrilmeye çok meyilli bir arkadaş. Sebzeler bu sefer de güzel şekli çıkmıyor. Vejeteryan, vegan tariflerde ya da ketojenik tariflerde, paleo tariflerinde çok rastlarsınız. Mesela kabakla zoodles, noodles yerine zoodles yaparlar. Aynen sanki böyle bir makarnaymış gibi kabakla yapılıyor. Aynen işte bu aslında kabağın spiral doğrayıcıyla doğranmış hali. Bununla devam edelim salatalıkla. Mantığını göstermiş oldum. Şimdi benim önden doğradıklarımı, bu en son doğradıklarımla karıştıracağım. Bu güzel salatanın sosunu hazırlayacağım. Ve şipşak bir salata yapmış olacağız. İlk doğradıklarımı ilave edeyim. Böyle doğradığınız zaman kabağı çocuklar da salatalık mı yiyorlar, kabak mı yiyorlar pek fazla çakmıyorlar durumu. <laughs> O yüzden çocuklara sebzeyi sevdiren tarifler kategorisine ekleyebiliriz. Önce bir dereotunu ekleyeyim. Evet, dereotunu da ekleyeyim. Dereotunu da ekledim. Sosu koyacağım. Sonra hepsini karıştıracağım. Sos için neler var demiştik. Sos için zeytinyağım var, tuzum var, baharatlarım var. Bunu çok koyalım. Şimdi burada bir püf noktası var. Böylece karıştırıp bırakmıyoruz. Limonu ekleyeceğim. Ben de yeşil limon vardı ama normal bir limon da gayet güzel olur. Karıştırıyorum. Salataya eklemeden önce süzgeçten geçiriyorum. İşte minik sırrımız. Kalanları minik çırpıcıyla iyice geçirelim, süzelim. Böylece baharatların taneleri ağzınıza gelmeyecek ama onların raihasını da hissedeceksiniz. Şimdi gene en zevkli kısmı karıştırmak ve servis etmek.
Hazır. Bugün sizlerle Portakal Ağacı Vlog'unun en sevilen salata tariflerinden bir tanesini, Jülyen salatayı bu defa spiral şeklinde yaptık. Siz dilerseniz jülyen yapın, dilerseniz spiral yapın. Ya Hatice hiçbirisi yok. O zaman rendeleyin her haliyle, özellikle bu sosuyla çok lezzetli, çok güzel bir salata. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle.